Onların da haklı bir payı var ama fazla zam yapmasalar iyi aslında.
Zaten her gün zam yapılıyor, ona da şaşırmayacağız. <laughs> Ben hiç kullanmıyorum bu arada ulaşım çünkü o kadar e, sık bir şekilde e, alıyorlar ki artık içeride mesela yer olmadığına rağmen tekrardan e, birilerini alma çabasındalar. Ve ben birkaç kez bindim, nefes alamıyordum artık. Hatta bir kere tansiyonum düştü, neredeyse bayılacaktım.
Valla geçim zordur. Yol parasıyla yirmi milyon olsa millet nasıl gidecek bir yerlere?
Ulaşıma zam yaparlar. Ondan sonra yiyecek içeceğe, gıdaya zam yaparlar. Ama bu adam çalışır mı, çalışmıyor mu? Hiç adamların sıkıntısı bile.
Birisi bana diyor ki ben dört trilyon para bağlamışım. E sen bütün parayı benden mi çıkartacaksın? Bende para yok. Onun için Türkiye, Diyarbakır'da ulaşım sorunu ancak hafif raylı sistem, metro gelirse çözülür.
E onlar da her gün benzin, mazot zam olunca e bu fakir onlar da e, mağdur oluyor bir tarafta ama bu fakir halkın yirmi lira olacak her gün zam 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 bu anlamına gelir. Her gün zam zordur. Allah yardımcı olsun bu halkın, bu milletin. Valla işi zordur.
İnsanların alım gücü belli, şeyi belli. Çok yüksek. Yani bu işe bir çözüm bulmaları lazım diyeceğim. Çözüm de bulamayacaklar. Yine olan vatandaşa olacak.
Vallahi yukarıda Allah var, hak ve adalet var. Allah hakkımızı bırakmasın kimseden.